Selam arkadaşlar, geldiğiniz için teşekkür ederim. Sanki başka şansınız varmış gibi. Öncelikle e, şunu söyleyeyim, benim asıl ihtisas alanım komedi değil. Yani öyle çok fazla gülmeyi falan beklemeyin. Daha çok yarım saat mesaiden kaytarma gibi görürseniz iki taraf için de daha verimli olur. Benim asıl ihtisas alanım zaten şey edebiyat. Ben bir kitap yazdım. Alanların genel tepkisi henüz fırsatım olmadı okumak için. Bu oldu. Türk edebiyatı da bu alana giriyor ama bizdeki erkeğin arızası Kürt olması. Hani kitapları yan yana gördüğümüzde vampir, kurt adam, zombi, katil, mafya babası, Kürt. Yalnız her Kürt dediğimde gülüyorsunuz. İlginç geldi. Ee, bu arada söylemeyin, belki bilmeyenler vardır. İsmim Abdi. Çünkü ben çoğunuzun ismini e, ikinci haftaya kadar falan bilmem. Belki hala yanlış bildiğim isimler de vardır. Ya insanlar genel olarak bana Abdi neden hiç konuşmuyorsun diyor. Konuşmaya başladığımda da Abdi niye böylesin diyor. Ya da ne bileyim, bir dönem acaba bende mi bir sorun var diye araştırdım Wikipedia'dan. Hani sosyal anksiyete mi var diye düşündüm, yok. Sosyal fobi mi var diye düşündüm, yok. Ee, sosyal mallık olduğunu düşünmeye başladım. Çünkü genel problemim İnsanlarla konuşurken o an acaba ne cevap vermeliyim diye muhasebe edip sosyal anksiyete, sosyal fobi gibi şeylerden muzdarip olacağımı düşünmüyorum. Çünkü bu tür şeyler e, genelde biraz daha üst sınıfa yönelik şeyler. Ben dar gelirli bir insanın zaten psikolojisi olduğunu düşünmüyorum. Hani ben hayatımda hiçbir zaman anksiyetesi olan bir köylü görmedim. Şöyle bir diyalog düşünebiliyor musunuz köyünüzde? Abi davara gelemeyeceğim bugün ya, benim panik atağım başladı, davara bugünlük sen gidebilir misin? Yani bunlar biraz daha üst sınıfa yönelik şeyler. Zaten şey yok. Bu arada ben Tunceliyim ya da Dersimliyim. Hani politik eksende hangi çizgideyseniz onu kabul edebilirsiniz. İnsanlar bunu duyduğu zaman e, kafatasçı bir G B T'ye sokuyorlar. Öyle bir Sherlock Holmes'liğe bulaşıyorlar. Biraz cesur olan insanlar şey diyor ikinci soru olarak. He, peki P K K hakkında ne düşünüyorsun ya falan diyor. Ya bu kırıcı bir şey açıkçası. Yani gerçekten çok kırıcı. Sırf Tunceli olduğum için ya Dersimli olduğum için P K K algısı hiç hoş değil. Sonuçta bölgede faal durumda olan bir sürü yasa dışı sol örgüt de mevcut. Onlardan birine de mensup olabilirim hakeza. Ama insanlara bu algıyı biz de veriyoruz. Ama e, sinemada pek bir yere varamadım. Bir dizi çekip batmıştık, daha doğrusu çekemeyip batmıştık. Zaten şimdiki Türk sinemasına bakınca da e, bilmiyorum takip eden var mı aranızda sanat sinemasını. Hepsinde bir taşra teması var. Ve filmlerin genel teması aşırı kötü taşralılar aşırı iyi beyaz Türk'e zulmediyor. Yani Bunların aynısı zaten Esra Erol, Müge Anlı'da zaten var. Bunların hepsini canlı canlı görüyoruz. Bunları gerçekten altın palmiye vermeye değer mi diye düşünüyorum. Bunun dışında bir şiirle kapanış yapmak istiyorum. Senden nefret ediyorum BİM'de ürün iadesi yapan müşteri. Çünkü iki saat kurcaladım poşetleri. Yine de bulamadım fişleri. Hem de kitledin iki kasiyeri. Kafası basmıyor kasiyerlerin belli ki. İaden için bir oldu ikisi. Önünde koca sıra olduk. Hep çocuk sesleri. İade için niye bekledin en yoğun saati? Çaktırmadan inceledim fişlerini. Evladın kalem almış. Barbili. Çok da değil. otuz liralık bir şey. Bunun için bunca bedduaya değer miydi? Çocuğuna niye laf geçiremedin ki? Görmüştüm onu da. Tam bir gerizekalı tipliydi. Hiç ama hiç utanmıyorsun değil mi? otuzuna gelmiş birini salatalık turşusuyla sırada bekletmeyi. Teşekkürler.